Olsam Türkmenem, Bayaklardan Türkmenem, Damarlarındaki asil kan, Aslına çektiğim ırk menem, Yaprağın asılı dallar, Gövdeni taşıyan kök menem, Yolunu gözleyen yar, aşkınla çarpan yürek menem. Can içre canan bilmişem gavim kardeş, nerede sen? Yedi koldan, yirmi dört boydan gelmişem ortası. Yayından fırlayan huduttan hududa atılan mızrak, deli havalar soluyan kısrak gibi esmişem. Az gitmişler, uz gitmişler, dere tepe düz gitmişler. Kuş uçmaz, kervan geçmez dağları, göçebe adımlarla gezmişem. Irak'a yakın, yurdumu Irak eylemişem. Tırnaklarımla oymuşam tortu kayaları. Kıraç toprakları gözyaşlarımla sulak etmişem. Kızgın tohumlar saymışım, emek vermişim, aşağı getirmişim. Türk illerine haber salmışım, gavim kardeş, neredesin? Selçuklu Şahı Sultanlarım adım atmış okağım. Kapıda karşılamışım, civan mert erler Başım gözüm üstüne berhudar ağlamışam. Musul'da zengiler, Kerkük'te kıpçaklar, Erbil'de Bektegin'liler, Yiğit yatağı atabekler kurmuşam. Dokuz başlı tuğlar aparmışam yâreler. Türk'ün adını alemlere duyurmuşam. Bayındır kızanı torunlarımı kucaklamışam. Bahar coşkusu ak koyunlar gibi ovalara yayılmışam. Sultan Cined'in emaneti, Şah İsmail'imle pişirmişem ham yanlarım. Ocağımda tüten safevi ateşiyle alev alev yanmışam. Genç Osmanlı ile açmışam Bağdat'ın kanısını. Cahiliye devrini hepten kapatmışam. Din, din ve ırk özgürlüğüyle donatmışam halkları, Çıra gibi aydınlatmışam kör karanlık tarihi, çevreme ilim, irfan, ışık saçmışam, derin hulialara dalmışam kavim kardeş, neredesin? Ne zaman ki Türk birliğine diş bilemiş düşman? çapraz fişek silahıma davranmışam. Zırnık ödün vermemişem ama sevgimden. Korkmamışam hiç. Ölümleri kuşanmışam. Yalın ayak koşmuşam kapkas cephelerine. Sarıkamış harekatına katılmışam. Buz kesmiş yüreğim. Allahu Ekber dağlarında. Katmer kefensiz donmuşam. Çanakkale'de etten duvar olmuşam. Göğüs göğüse çarpışmışım Allah vekil. Bir adım geçirmemişem gavuru öteye. Üst üste cansız yığılmışam. Nasıl ki harbi cihanlarla sayıklamışam, güçten kudretten düşmüşam bu Yeraltı kaya yağlarımı sulandırmış ağızları... Hemhal... Manda manda paylaşılmışam... Öyle ki... Et ve tırnak misali ayrılmışam... Süt kuzu yavru gibi koparılmışam Manadolu'dan... Yılanlar tıslamış... Köpekler hırlamış ardından Sahipsiz kalmışam... Kavim kardeş... Nerede sen? Lord planları tayin etmiş kaderimi. Misak-ı milli sınırlar dışına çıkarmışam. İtilmişem, takılmışam, horlanmışam, külliyen. Tekme tokat yerlere yatırılmışam. Dağ ayılarının önüne atılmışam yaralı. Çöl develerinin örgücüne tepe takla asılmışam. Türk menem demişem, Türkçe söylemişem, eski yakada kurşunlara dizilmişem. Emeğimin hakkını istemişem, gavur bağda lince bilmişem, Adalet beklemişem, iplere gerilmişem, eşitlik yeğlemişem. Zapsuyu kana bulanmış, altın köprüde ekin gibi biçilmişem el insa vicdan dilemişem, zindanlara sürülmüşem. Çığlıklarım katlimin salası, diri diri gömülmüşem kalim kardeş, Duy hele, kimliğim değiştirilmiş, temim olmuş Türkmen kerkük, hafızalardan kazınmışam. Bas bas bağırmışlar partizanca. Kim kusmuşlar yüzüm baraba Evimden yurdumdan göçe zorlanmışlar. Kollarım kırılmış omuzlarımda. İşkencelerle yoğrulmuşum, Gözlerim kan çana. Fincan fincan oyulmuşam. Ölmem yetmemiş kafire. İp sarılmış cesedime. Sokaklarda dolaştırılmışam. Cıncık gibi ortalığa saçılmış cismi bedenim. Lime lime dağılmışam kabim kardeş. Nerede sen? Beterin beteri var. Biri gitmiş, ötekiler gelmiş. Yağmurdan kaçarken doluya tutulmuşam. Mavzerler çevrilmiş üzerime. Tetiklere salmış kuşlar. Merhamet beklerken zulüm buluşam. Büyük devletlerin büyük oyunu yok etmek Türk'ün soyunu. Çoraplar örülmüş, çuvallar geçirilmiş başıma. Aslanım, kediye boğulmuşam okumak yazmak yok. Dilim damağıma bağlanmış. Düşünmem, konuşmam, kızmam yasak. Başın kaldırıp bakmak, gözün ucuyla süzmek ne cüret. Elim ayağıma dolanmış. Oturmam, yürümem, gezmem yasak. Taş kesilmişem kavim kardeş. Nerede sen? Digah gel, di gel ölem, di gel adına kurban olam di gel, alnına kanım çalam di gel. Bayram gün mavi gülü, ay yıldızım sen, yurdum Türkmeneli, can özüm sen, soyum sopum Türk oğlu, yüzüm sürdüm izim sen. Ay mən ölmüşəm qavim dərdaş Nərdəsən